İsmi Yeni Hayatlar. Projenin konusu Turgutlu Devlet Hastanesi Toplum Ruh Sağlığı Merkezi'ndeki hastaların transferi, aynı zamanda eğitimlerinin sağlanarak rehabilite edilmeleri. Proje ortakları Turgutlu Devlet Hastanesi, Turgutlu Belediyesi, Turgutlu Sağlık Hizmetlerini Yaşatma ve Geliştirme Derneği, Turgutlu Halk Eğitim Merkezi, Turgutlu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Kaymakamlık. Ve bu proje kapsamında genel olarak Turgutlu Ruh Sağlığı, Toplum Sağlığı Merkezi'nde bulunan hastalar Sayın Belediye Başkanımızın da desteklediği projeyle evlerinden taşınarak merkeze alınmaları sağlanacak. Bu anlamda hastaların büyük bir problemi, sorunu olan transfer hizmeti de sağlanmışı gerçekleştirecek ve Manisa'da ilk olması özelliğiyle ayrı bir önem taşımakta. Belki de Türkiye'de bir kamu devlet hastanesiyle bir belediyenin ortak olarak yapabildiği ilk projede olduğunu düşünüyorum ben. Araştırmadım ama Manisa'da ilk kez, Türkiye'de de ilk olacağını iddia ediyorum. Bu anlamda belediye başkanımıza, Sosyal İlişkiler Müdürümüz Metin Bey'e ve proje ortaklarının hepsine teşekkür ediyoruz.